Orada orada. Aynen, çok güzel.
Nerede ya lan bu?
En son buradaydı Reyna.
Kaçmış.
Nereye gitti?
Bir düşman kaldı.
Bu dünya dolu.
Kanka Brimstone sende kim var mı?
Ne var mı?
Skin. Skinleri gördüm.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Manyağa bak ya, basa koşa koşa gitti.
Hacı B uzundaydı.
Nasıl bir pozisyonda kaldık?
Uğur.
Spike A'da ama siz bilirsiniz.
Hepsi A'ya döndü.
Uğur ultinle alıp dönersin bence B'ye be.
Aynen.
Acele etme, biraz yaklaş.
Bu iş bende.
Aynen orada. Devam et, devam et.
Spike bende.
Bas geri, bas geri. Geri lan geri.
Geri gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike savunan başlangıcında düştü.
Yine
Işınlayıcıya gitsene.
Ah be. Yine X'e basacaktım değil mi? İptal edecektim.
Lan. Yapma be.
Spike B'de düştü.
Reis'in bombası Mehmet abiye çarptı, bize geldi.
Bura.
Savunan başlangıcında düşman.
Ben arkalamaya gidiyorum.
Kanka Reyna Vandal'ım.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ya ne zorladın abi be.
Lan nasıl düşüremedim onu?
Spike bende.
Kur bari de.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Kanka, Brimstone.
Kanka Brimstone skin versene adama.
Sağ ol.
Oğlum çocuk uyudu, fazla sesli konuşamıyorum.
<laughs> Bak bak. Yine havada durdu bak.
Dur dur, dünyayı böleceğim şimdi.
Hadi göreyim sizi.
Dünya bölündü.
Böldüm galiba, anlamadım ama.
Okan birlikte girelim mi A'ya?
Gireceğiz az bak.
Ses verdi bizimkiler bayağı bir. Tamam.
Allah kahretmesin, çok yanlış yere attım ya.
Dolduruyorum.
B'ye geçelim.
Taşıyıcımız öldü.
Spike B'de düştü.
Burada düştü.
Tamam dur.
Nasıl?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Adam cross'u dikmiş bekliyor.
Dikkat dikkat.
Helalle. Helalle.
Ah be.
Hadi be.
Bu şarjörden kurtulmam lazım. Bunu da almıştım yoksa.
Evet, o şarjörü niye değiştirdin ki?
Hadi be.
Ah 78 dedi ya.
Hadi be.
Spike A'da düştü.
Rez Afk mı?
Oo, 3 canım kaldı lan. Bize can verecek kimse de yok değil mi?
Yok. Niye kaçtın ki? Ölseydin artık.
Olsun, bu tarafta öleyim ya.
Zakoga.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan gelmiş.
Of. Birini alıp birini alamıyorum ya. Oğlum nereye sıkıyorsun? Nereye
Ulan ne kadar kötü sıktım ha.
Duvara bak, duvara bak.
Tavana sıktı adam ya.
Adam geldi, adam geldi.
Bir düşman kaldı.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır hayır hayır. Can çeksin orada ya. Bak hep elim buna çekiyor. Can çeksen çok güzel yapacağım.
Spike B'de düştü.
Aa, Uğur sen misin? Kaç abi. Kaç abi. Kaç. Ulan ne öylesi kaç. Geldim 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 geldim.
Abi diğerini de aldım ama. İyi.
Spike yerleştirildi.
Vuramadılar. <laughs>
Şarjörümü sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, ikisi de içeride şeyde Elbow'da.
Ya şarjörüm bitti ya.
Spike A'da düştü.
Birini alıyorum düşüyorum. Birini alıyorum düşüyorum. Köşede kaldı. Köşede
Bir düşman kaldı.
Oo.
Heaven'da. Heaven aşağıda.
Başkaları için.
Ya vallahi.
Cezasını kestim.
Yapıyorsun şu işi bu.
Adam direkt kafaya çalıştı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çömelme çömel. Oradan Sage geliyor olabilir sağında. Aynen geliyor sağında.
Yürü git.
Av başladı.
Can çekiyor oğlum.
Çok kolay, çok.
Bence tam
Abo diyor la bu.
Spike yerleştirildi.
Astra değil mi?
Aynen.
Aa, az önce duydum dedim yok değildir herhalde. <laughs>
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
O adamlar önüme gelmiş ya, korktum.
Abav.
Dibine.
Oğlum orada iki insan vardı.
<laughs> İnsan. Sevle sevle. Aha kaç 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 reaktörden geliyorlar. Okan. Arkandalar şu an. Sağına gelmiş olabilir.
Diyor.
Sıkma lan sıkma lan oradan. <laughs> Arkandan mı geliyor araba? Yok.
Yürü B'ye ya. B'ye geliyor zaten.
Gelin gelin.
Basarız sonra A'ya.
Şenlik var.
Zaten son el anasını satayım artık. Neyse daha önce orada pusucu Omen'i patlatacak.
<laughs> Omen ışınlandı Okan. Karşıya dikkat et. Buradan geliyorlar. Bekle.
B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü. Titriyecekler.
Hepsi burada Okan.
Oho. Hepsi orada.
Çekil.
Aşağıda.
O Odin almış.
<laughs>
Hemen arkanda Okan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha lan.
Yük kalmadı.
Bırak bırak.
Hadi Tanju. Alır.
İşi bitti.
Can çek, can çek.
Can mı çek?
Spike yerleştirildi.
Odin var onda.
Can mı çek?
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Üçü bir yerde. Rica ederim. Onları çekiyorum.
Sağda orada muhtemelen.
Tek tabanca.
O ne ara oraya gelmiş ya?
Nereye arkana geç?
Saldıranlar kazandı.
Solda ya. Yer değiştirmedi ki, sol duvara girdi.